Hayalinizdeki Yatırım Onur Söyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilginç bir konuyu inceleyeceğiz. Ben de yakından takip ediyorum. Yapay zeka. Yapay zeka gayrimenkulde bize neler getirebilir, nasıl faydalanabiliriz? Bunu inceleyeceğiz birlikte. Yapay zeka, insan zekasına özgü bilinçsel fonksiyonları aslında taklit eden bir yapay işletim sistemi. Kimileri yapay zekayı geleceğin teknolojisi olarak görürken birçok işimizi de kolaylaştıracağını düşünüyor. Bazılarımız ise birçok mesleği bitireceğini, hatta gelecekte insanlığın tehdit edebileceğini düşünüyor. Bunlardan biri de bildiğiniz gibi ünlü bilim insanı Stephen Hawking'ti.
But I think the development of full artificial intelligence could spell the end of the human race.
Doktorluktan avukatlığa, pilotluktan taksi şoförlüğüne kadar birçok mesleği bitireceğini açıkçası ben de düşünüyorum. Yapay zeka kavramı aslında bilgisayarın geçmişi kadar eski. Fikir babası makine zekasını ilk ortaya atan Alan Turing'tir. bin dokuz yüz kırk üç yılında İkinci Dünya Savaşı'nda kripto analizler için biliyorsunuz çeşitli bilgisayarlar geliştirildi. Yapay zeka kavramı da aslında o dönemde yavaş yavaş ortaya atılmaya başlandı. Modern bilgisayarların atası olarak kabul edilen bu bilgisayarlar insan zekasından ilham alarak geliştirilmeye başladı. Günlük hayatımızı kolaylaştıracak çeşitli programlar ile yaygınlaşmaya başladı. Yapay zeka fikrini ilk olarak bin dokuz yüz elli altı yılında bir konferansta Profesör Doktor John McCarthy ortaya attı. O dönemden itibaren de ciddi gelişmeler görmeye başladık. İlk olarak I B M tarafından geliştirilen Deep Blue isimli bilgisayar bin dokuz yüz doksan yedi yılında dünya satranç şampiyonu Garry Kasparov'u yendi biliyorsunuz. iki bin on altı yılında ise Google'ın DeepMind isimli yapay zeka sinir ağına sahip bilgisayar sistemi AlphaGo adlı programı Dünya Go şampiyonu Lee Sedol'u yenerek bir ilke imza attı. Dil çevirisinden ses işlemeye, işte yazdığınız metinleri video çevirmeye, otonom sürüşlerinden tıp sektöründe tanı koymaya kadar birçok alanda yapay zeka ciddi anlamda gelişmeye başladı. En çok duyduğumuz ChatGPT eminim hepiniz kullanmaya başlamışsınızdır. Google'ın da ChatGPT'den sonra geliştirdiği Gemini projesi son dönemde çok duyulmaya başladı. Ben de merak ettim. Yapay zekayı gayrimenkul sektöründe nasıl kullanabiliriz diye sordum. Bana çeşitli maddeler listeledi. Bunlardan ilki pazarlama ve satış konusunda. Potansiyel müşterilerimizi belirlemede web sitesi davranışları, sosyal medya verilerini kullanarak müşterilerimizin hangi mülkle ilgileneceği konusunda bize destek olabilir. Yine pazarlama ve e, satış konusunda reklam ve sosyal medya gönderileri oluştururken de bize destek olabilir. Satış verilerini, pazar analizlerini inceleyerek doğru fiyatı belirlememizde yine yapay zeka e, potansiyel müşterilerimizin kredi geçmişi, gelir durumları, işte evcil hayvan isteyip istemememiz gibi faktörleri de göz önüne alarak doğru müşteriyi bulmamızı sağlayabilir. Yine araştırma ve analiz yaparken ilgilendiğimiz bölgedeki suç durumu, okulların kalitesi, mahalle olanakları gibi durumları bize listeleyerek doğru yerde doğru yatırımı yapmamızı sağlayabilir. Peki dahası ne olabilir diye sorduğumda yine çeşitli maddeler listeledi bana. İlki müşteri hizmetleri. Sizin adınıza yedi yirmi dört bir yapay zeka potansiyel müşterilerinizle ön görüşme yaparak sık sorulan sorularınıza cevap verebilir. Diğer maddemiz ise akıllı evler. Biliyorsunuz son dönem projelerde akıllı evleri görmeye başladık. Burada yapay zekamız aydınlatma, ısıtma, soğutma sistemi gibi, hatta güvenlik sistemine de entegre olarak size herhangi bir acil durumunda destek olabilir. Burada dikkatimi çeken maddelerden biri de gayrimenkul hukuku kısmı. Sözleşmelerinizdeki hataları ya da olası riskleri size önceden bildirebilir. Mülkiyet kayıtlarını, tapu bilgilerini sizin adınıza araştırabilir. Böylelikle oluşabilecek herhangi bir problemin önüne geçmiş olursunuz. Bununla da yetinmedim. Başka neler olabilir diye sorduğumda yine bana çeşitli maddeler listeledi. Bunlardan biri sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik. Yine potansiyel müşterilerinizin mülkü deneyimlemesi ve görselleştirilmesine yardımcı olabilir. Akıllı şehirler geleceğin muhtemelen yapıları olacak. Akıllı şehirlerde gayrimenkullerin geliştirilmesi, şehirlerin planlanması, işte atık yönetimi gibi konularda yine yapay zeka bize destek olabilir. Tabii burada mimarların ve şehir planlamacıların işleri biraz zor gözüküyor. Yapay zeka bunların işlerini ellerinden alabilir gibi görünüyor. Drone çekimleri tabii son dönemde mülk tanıtımlarında çok kullanılan, benim de sıklıkla kullandığım dronlar aslında yavaş yavaş yapay zeka kullanmaya başladı. Bir de biliyorsunuz robotlarda da ciddi gelişmeler var. Muhtemelen sosyal medya ve YouTube videolarında takip ediyorsunuz. Yine mülklerin temizliği ve bakım işlemlerinde yapay zekaya sahip robotlar kullanılabilir. Böylelikle mülk sahipleri ve kiracılar ciddi tasarruflar elde edebilirler. Gemini yapay zeka dil modellemesinin bana önerileri bu şekildeydi. Siz yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Gayrimenkul sektöründe yapay zeka bizlere neler getirebilir? Lütfen yorumlar kısmına fikirlerinizi yazın. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayalinizdeki yatırımın gerçek olması dileğimle görüşmek üzere, hoşça kalın.